Merhaba Hızır.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi.
Nereye gidiyorsun?
Dişi.
Evet, bugün biz dişçiye gidiyoruz.
Evet. Ağzım yara oluştu.
Evet, dişçi bakacak dişlerine.
Evet. İğne yapmayacak sadece.
Evet, şimdi sadece kontrol edecek, tamam mı anneciğim? Peki biz yanımızda kimi götürüyoruz?
Babama.
Başka?
Annene.
Başka?
Kızı.
Bu?
Godzilla.
Godzilla'nın da dişlerine bakacak değil mi? Gösterir misin Godzilla'yı?
Bakın arkadaşlar.
Bakın Godzilla'nın da dişlerine bakacak doktor değil mi anneciğim?
Bak dişleri çok.
Evet, Godzilla'yı da yanımızda götürüyoruz.
Bak Ali de
Çok güzel. Hadi bakalım. Babaya bir dön, bay bay yap. Hadi tut, gidiyoruz çabuk.
Hadi görüşürüz.
Gel. Hadi bakalım. Geç kalmış olsak da. Tamam.
Geliyoruz.
Evet, biz burada sıra bekliyoruz. Anneciğim heyecanlı mısın?
Hı hı.
Önce Godzilla'yı mı muayene ettirelim yoksa seni mi?
Beni.
Tamam. Doktor ablaya söyleyeceğiz, tamam mı? Sana bakacak.
Arkadaşlar.
Merhaba Hızır.
Dişiye geldik.
Evet, sıra bekliyoruz. Biz biraz geç kaldık bugün.
Anne.
Godzilla nasıl? Heyecanlı mı?
Evet.
Sen heyecanlı mısın? Ben de çok heyecanlıyım. İlk defa dişçiye geldik. Dişçinin asansör koltuğuna oturacağız birazdan, değil mi? Bir sürü diş fırçalama malzemeleri varmış. Onlara bakacağız. Aa, bir de şey vardı. Su çeken bir makine vardı. Oraya su, su içmek için oraya şey, çeşme koymuşlardı. Hatırlıyor musun? Tamam mı? Birazdan görüşürüz o zaman. Harika bir oyuncak.
Anne.
Evet, önce Godzilla ve Hızır'ı muayene ediyoruz. Hadi bakalım Hızır Bey, oturalım buraya.
Gel bakalım.
Bak.
Anne
Tamam, ben tutayım. Doktor Bey sana yardım edecek anneciğim, tamam mı?
Hadi gel bakalım. Evet. Ağrıyan bir dişin var mı?
Hayır, ağzım ağrıyor.
Ağrıyor mu dişin?
Acıyor.
Acıyor mu?
Hayır.
Hangisi acıyor? Göster bakalım.
Ağzım.
Tamam, yasla başını bakalım. Evet, aferin işte böyle ya. Aferin.
Bak burada benim küçük aynam var.
Ya tebrik ederim seni.
Onunla senin dişlerine bakacağım bak, gördün mü? Bak burada küçük aynamız var.
Bizde de vardı anneciğim ondan.
Hemen bakalım.
Biraz kafanı geriye yasla.
Yasla bakalım.
Oo, harikasın.
Çok komik gördüğüm mükemmel.
Bizde çok da protein alerjisi vardı. Biz iki yaşına kadar çoğu şeyleri yiyemedik. Belki de ondan olmuş olabilir.
Ondan kaynaklı siz dört yaşında mı?
Dört, şu an tam dört yaşındayız, evet.
Çünkü büyük ihtimalle o protein şey besinler yemediği için o yüzden hızlı kırmış dişleri.
Ben a, dişimi fırçaladım.
Aferin.
Ben gitmeden.
Zaten güzel görünüyor dişlerin. Bembeyaz görünüyor. Aç bakalım. Dişlerin. Senin dişler var. Farkında dört yaşında o yüzden burada ayna.
Evet. Sen güzel güzel muayene ettirdin. Hiç korkmadın. Benden sana hediye. Tamam mı? Güle güle kullan bakalım.
Teşekkür ederiz. Çok güzel Hızır değil mi anneciğim oyuncak?
Rica ederim.
Çok güzel. Bak dişler de var. Teşekkür ederiz.